Herkese yeniden merhaba çocuklar. Bugün sizinle ikinci etkinliğimizde bir toplama işlemi yapacağız. Toplama işleminde bakalım neler varmış. Burada birçok sayıda yıldızlar var ve bu yıldızların renkleri var. Renklerine göre toplayıp işlemin sonucunu öğrenmemizi istiyor. Hadi bakalım başlayalım. Önce ilk başta hangi renkte yıldızlarım var? Kırmızı renkte yıldızlarım var değil mi? Bakıyorum artı işaretinden önce kaç tane yıldızım varmış sayıyorum. 1, 2. Hemen 2 sayısını yazıyorum. Sonra artı işaretinden sonra kaç tane kırmızı yıldızım var? 1, 2, 3. Hemen 3'ü de yazdım. Peki 2 ile 3'ü toplarsam kaç yapar? Hemen sayalım, tamam mı? 2'yi aklımda tutuyorum. 2'nin üstüne 3 tane daha parmak açmam gerekiyor değil mi? Hemen onları da yapalım bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Tam 5 tane kırmızı yıldızım varmış. Mor yıldızlara geçti sıra. Mor yıldızımın artı işaretini öncekini sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Tam 4 tane mor yıldızım. 1, 2 tane de artı işaretinden sonra olan yıldızım varmış. 4 ile 2'yi topladığım zaman bakalım kaç yapıyormuş. Herkes parmaklarını 4 yaptıysa üstüne 2 parmağımı daha açtım ve sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tam 6 tane mor yıldızım varmış. Şimdi yeşil yıldızlarıma geçiyorum. 1, 2, 3 yıldızım artı işaretinden önce var. 1, 2, 3 yıldızım da artı işaretinden sonra var. 3 yıldızla 3 yıldızı toplayacağız bakalım. 3 parmağım açık. 3 parmak daha açacağım. 1, 2, 3. Sayıyorum hemen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane yeşil yıldızım varmış. Hemen mavi yıldızlarıma geçiyorum. 1, 2, 3. 3 yıldızı yazdım. 1, 2, 3, 4. Artı işaretinden sonra da 4 yıldızım varmış. Hemen 3 ve 4 sayısını topluyorum. 3 tane parmağım açıkta. Hemen 4 tane daha açıyorum. 1, 2, 3, 4. Hepsini saydığımda sonucu bulacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tam 7 tane de mavi yıldızım varmış. Son olarak turuncu yıldızlarım kaldı. Artı işaretinin öncesini sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tam 6 tane artı işaretinden önce yıldızım var. Artı işaretinden sonra ise 2 tane yıldızım varmış. Hemen topluyorum. Parmaklarımı 6 yaptım. 2 parmağımı daha açtım. Hemen sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tam 8 tane de Turuncu yıldızım varmış. Toplama işlemlerim bitti. Siz de evinizde farklı nesneleri toplayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.